Hazır.
Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, e, Oda Hizmet Binamıza e, hepiniz hoş geldiniz.
Buyurun.
E, bizleri mutlu ettiniz. E, üyelerimiz tarafından Oda Hizmet Binamız e, biliniyor. Çünkü zaman zaman eğitimler düzenliyoruz. E, bu vesileyle üyelerimiz geliyor. İş ve işlemler için odamızı e, ziyaret ediyorlar. E, fakat biz e, tabii ki sizlerin de e, görseline odamızı e, kamuoyuna e, tanıtmak, sunmak istedik. E, gördüğünüz gibi üç kattan oluşuyor oda binamız. Bu gördüğünüz yerde oda üyelerimize yönelik eğitim ve seminerleri e, sürekli iki bin on beşten beri düzenlemekteyiz. E, yukarıda kafeterya bölümümüzde de işte eğitimler sonrası ikramlar ve e, çay molaları e, veriliyor. Orta katta da e, üyelerimizin iş ve işlemlerini yapmaktayız. E, yeniden e, on altı Şubat iki bin yirmi iki tarihinde Katipoğlu e, düğün salonunda yapılacak olan seçimlerde de e, ben ve arkadaşlarım tekrar adayız. E, yirmi iki yıldır bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri e, bu odada başkanlık görevini e, yürütmekteyim. E, bütün e, gelirlerimiz de e, zaten e, kanuna göre e, seçim öncesinde de bakanlığın sitesine yükleniyor. Herkesin incelemesine de açıktır. Odamızda e, illegal e, yani e, bilinmeyen hiçbir şey yoktur. İsteyen herkes, bütün oda üyelerimiz de, aday arkadaşlar da zaten bakanlığın sitesinden gelir ve giderlerimizi görebiliyorlar. E, kamuoyunda tabii e, aday olan arkadaşımız işte e, odada şu kadar para toplanmakta, bunlar nereye gidiyor e, gibi e, bir e, algı yaratmaktadır. Halbuki kendisi bunları görmektedir orada. Tek tek kalem kalem inceleme imkanına e, sahiptir. Bizim her şeyimiz şeffaf, e, her şeyimiz açık. E, yani gayri resmi olan hiçbir şeyimiz de yok. Biz yeniden e, on altı Şubat e, iki bin yirmi iki tarihinde e, üyelerimizin güvenine, e, tercihine mazhar olacağımıza inanıyoruz. Çünkü e, bu gördüğünüz hizmet binası hem Denizli'de sadece e, çok büyük bir oda olan şoför odasının dışında hiçbir odada böyle bir hizmet binası görmemişsinizdir zaten arkadaşlar. Böyle bir konsept. Biz bunların hepsini arkadaşlarımızla beraber iki bin on beş yılında gördüğünüz gibi her senti-, santimetresini değerlendirerek planladık. Ee, üyelerimize böyle Türkiye'de örnek model oluşturabilecek bir eğitim, hizmet, oda binası, e, yaptık. E, bundan dolayı da son derece mutluyuz. Türkiye'de örnek olduğumuz için. E, yine mesela bizim şeffaf olmadığımız iddia ediliyor. Biz şeffafız. Her şeyimiz açık. E, Mesela bunu bize söyleyen arkadaşlar, kendisi hepinizin bildiği gibi e, Denizli Belediyesi'nin pandemi yardımları e, oldu. Bu pandemi yardımlarında e, iş yeri olmadığı halde oğluna e, askere gitmeden bir hafta önce kayıt açtırarak e, yardım alan arkadaşlar bence aslında e, kendileri şeffaf olmalı, kamuya e, bunları neden yaptıklarını açıklamalılar diye düşünüyorum. E, daha gelmeden bu tür yollara başvuran arkadaşların buraya geldiklerinde neler yapacakları da ortadadır. Aday olan arkadaşımız e, askere gitmeden bir hafta önce gelmiş odaya oy kullanması için e, işte oğlunu kaydettirmiştir. Daha sonra da biz incelediğimizde e, Denizli Belediyesi'nden on altı sıfır altı iki bin yirmi bir tarihinde pandemi yardımı aldığını e, gördük. E, Şubat ayında askere giden bir insan sekizinci aya kadar askerdeyken kamusal haklarını kullanmaktan mahrum bir insan nasıl bu yardımı alabiliyor? Önce çıksın kendisi bunu açıklasın, şeffaf olsun. Ondan sonra biz e, kendisi ne isterse açıklamaya hazırız.
Pandemi yardımı ne kadar?
Şimdi pandemi yardımları biliyorsunuz değişik oldu. E, belediyelerin dağıttıkları vardı. Belediye, Denizli Belediyesi bin beş yüz lira şeklinde dağıttı. E, ondan sonra mesela Ticaret Bakanlığı'nın dağıttıkları vardı peyderpey. Onlar e, yine ayrı. Buradaki hani dikkat çekmek istediğimiz konu askerdeki bir insanın e, yani dijital bir telefon dahi kullanamayacağı halde bu başvuruyu nasıl yaptığı, bu yardımı nasıl aldı? İlginç değil mi yani? Şimdi e, tüyü bitmemiş yetimin hakkını e, savunma, savunacağını iddia eden kişilerin bence önce çıkıp bunları açıklaması lazım. Şimdi sekizinci ayda askerliği bitiyor, altıncı ayda yardım almış. Biz bunu kayıtlardan baktık, inceledik yani.
Kaç aday var şu anda?
Bir adayımız var.
Sizden başka.
Evet. Şimdi hani ben bunu neden söyledim? E, şimdi bunu bizim her şeyimiz bakanlığın sitesinde görülebiliyor. Gizli hiçbir şey yok arkadaşlar. İşte kamuoyunda şeffaf değil falan şeklinde şeyler söylüyor. İşte bunlar nereye gidiyor diyor. Fakat ben de kendisini bununla ilgili açıklama yapmaya davet ediyorum. E, bir de maliye kayıtlarını çıkardık. Home office şeklinde bir e, evde iki oğlu, ikisi de orada kayıtlı. İkisine de yardım almış. Yani onlar e, bunlar önce bunlarla ilgili açıklama yapmalı. Mesela adreslere baktığınızda işte e, Değirmenönü Mahallesi, Dumlupınar Caddesi, Hünerli Apartmanı, No kırk iki. Mesela bir oğlunun. Bir oğlunun da yine De-, Değirmenönü Mahallesi aynı adres, No kırk iki. Burada mesela faaliyete baktığınızda kuaförlük faaliyetleri, bir de berber faaliyetleri evde. Şimdi bu kayıtlar mesela bir tanesi o hani askerdeki oğlunun aldığı yardım mesela açıldığı tarih, burada zaten e, işe başlama tarihi var. E, yirmi üç sıfır iki iki bin yirmi bir. Bu tarihten üç gün sonra da askere gidiyor. Ondan sonra yardım başvurusu yapıyor, yardım alıyor.
Peki başkanım, eee, maliye açısından Adresin işte home office olduğu ya da başka bir yerde olduğunun çok önemli yok. Maliye açıyor bunu.
Evet.
Ancak berberlik ya da kuaförlük faaliyeti home office olarak yapılabilir mi diye soralım o zaman.
Evet. E, o ayrı bir şey yapılamaz. E, tabii de buradaki ilginç olan konu, şimdi yirmi altısında üç gün sonra askere giden bir çocuğun bu yardımı nasıl aldığı. Çünkü niye? Zaten maliye kaydı kapalı olması lazım. Yanında, e, eğer askerdeyse, bu ticari faaliyetini fa-, sürdürüyorsa da sigortalı birinin çalışması lazım.
Evet.
Burada külliyen sahtekarlık olduğu ortada. Yani demek istediğim o. Şimdi bunları yapan bir insan gelmiş burada bizi şeffaf olmamakla suçluyor.
Sayın Başkan, e, Berberler Odası'nın e, bir marketi vardı.
Evet.
O market hakkında ne diyeceksiniz? Zarar gösterip şu anda işletildiğini biliyoruz kardeşiniz tarafından.
Öyle bir şey yok.
Şu anda odada değil mi bu?
O hayır değil. Öyle bir şey yok.
Odanızda bir e, market yok mu berberlerin alışveriş yaptığı?
Hayır yok. Yok.
Arkadaşım burası sorgulama yeri değil.
Yok. Öyle bir şey yok. Yani yanlış, hayır sorabilir, yanlış biliyor.
Sayın Başkan, bir şey sormak istiyorum.
Öyle bir şey yok yani.
Sayın Başkan.
Tabii buyurun.
Geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Lokantacılar Odası'nda bir seçim gerçekleşti.
Ha evet. Evet aynen.
Lokantacılar Odası Başkanı, mevcut başkan Osman Üskül tekrar başkan seçildi. Seçimin ardından yaptığı konuşmada ise size sert ithamlarda bulundu. Benim derdim İdris Ağılönü'yle dedi.
Evet aynen.
Neler söyleyeceksiniz? Neden böyle bir ithamda bulundu? Size karşı tepkisinin sebebi nedir?
Şimdi odaların seçimlerinde hepinizin de bildiği gibi ufak tefek çekişmeler oluyor. Ee, bazen, e, işte aynı siyasi partilerde olduğu gibi birileri birilerini destekleyebiliyor. Ee, bu arkadaşlarımız hem geçtiğimiz dönemde hem ondan önceki dönemde bundan dolayı şikayet eden arkadaşlarımız bizim karşımızdaki rakip adayları destekliyorlardı. Biz de ilk defa, e, karşı, e, şeye geçince, e, bu arkadaşlarımız rahatsız oldular. Şimdi insanlar, e, kendilerine, e, yapılmasını istemedikleri bir şeyi başkasına da yapmamalılar. Yani biz orada, e, elbette onların karşısındaki, e, bir adayı destekledik. E, ondan dolayı belki kızgınlığı olduğundan dolayı onu söyledi. Ama biz orada da şunu söylüyoruz, biz durup dururken böyle bir şey yapmadık.
Peki başkanım, e, odaların oda seçimlerine yani e, farklı odaların diyelim birbirlerine işte böyle karışma ya da e, karşı işte çalışma ya da işte e, bu etik mi diye soralım.
Yani evet. Aslına bakarsanız etik değil, değil tabii ki ama şimdi şöyle, e, biz, e, yıllardan beri, e, şimdi kendi üyesi için bir şey yapamayan arkadaşlar, e, mesela biz burada muhasebeyi çok ucuz tutuyoruz.
Evet.
Aylık yirmi beş lira gibi bir rakama tutuyoruz üyelerimize. O da kayıt, e, belgelerinden üyelerimizden para almıyoruz. E, mesela aidatın dışında hiçbir şeyden biz üyelerimizden para almamaya özen gösteriyoruz. Bundan dolayı da, e, şimdi, e, diğer odalarda uygulamalar farklı. Berberin yanına gelen A B C herhangi bir esnaf, e, bunu görünce e, tabii odasına tepki gösteriyor. E, bundan dolayı da, e, E, işte bu oda başkanlarının bazı gruptan bize tepki oluşuyor. İşte siz, e, farklı uygulama yapıyorsunuz, biz işte üyeleri kandırıyor gibi bir pozisyona düşüyoruz, e, gibi algıyla bize karşı bir cepheleri oluşuyor. Biz şöyle söylüyoruz, işte bir kağıt çıkardığımızda onlardan bir elli lira ya da otuz lira bir para almayı yani, e, kanun öngörse de etik olarak doğru bulmuyoruz. Çünkü onlardan üç yüz elli sekiz lira gibi bir aidat yılda alıyoruz. E, biz gelirlerimizin yettiğini düşünüyoruz. Mesela biz odamızda oturmadık. E, muhasebe tutuyoruz. dört yüz dört yüz elli kişi kadar arkadaşımızı. Hem bunları uygun tutuyoruz. Buradan yan gelir kolları oluşturduğumuzdan biz üyemize çok yüklenmiyoruz. Hani, e, mesela bizim, e, işte gider, e, gelirlerimiz ortada. iki bin yirmi yirmi bir yılında, e, yüz yetmiş bin liralık aidat toplamışız. Şimdi üç personel çalışıyor. Başkan yönetim kurulu var. Bizim Basısul'den de getirdiğimiz o ayda on on iki milyar lira gelirimiz olmasa yani idare etmeniz mümkün değil. Yani biz o yan gelir kolu olarak muhasebeden belli bir gelir elde ettiğimiz için de üye aidat noktasında da çok yüklenmiyoruz. Şimdi mesela baktığınızda işte burada hep bakanlığın sitesinde de yayınlandı. Ee, işte, e, bin altı yüz üyeli bir odada üç yüz elli sekiz ile çarptığınızda yani, e, yüz yetmiş liralık aidat toplanması ne anlama gelir siz de düşünün yani. Yani insanları sıkıştırmıyoruz. Zaten iki bin yirmi yirmi bir yılı, e, Denizli esnafı için son derece zor geçti. Biz de bunun farkında olduğumuz için, e, dört yıl boyunca da biz hiçbir üyemize aidatlarınızı ödeyin diye de mesaj da atmadık yani. Biz mesela şöyle düşündük, e, empati yapıyoruz. Onların yerine kendimizi koyuyoruz, e, arkadaşlarımızla beraber. Yani imkanlar olsa gelir öderler diyoruz. Çünkü, e, hepiniz de bildiğiniz pandemi çok zor, e, geçti. E, o yüzden üzerine gitmedik, yetiyor. Banka değil burası, para biriktirme yeri değil. Bizim gelirimiz giderimiz birbirini karşıladıktan sonra, personelimizin maaşı çıktıktan sonra biz, e, insanları çok zorlamadık yani. Mesela burada biz tarifeleri mesela normal dağıtılır esnaf odalarında biz onlardan da para almıyoruz üyelerimizden. Sadece bize yıllık aidat, bir de aldıkları fatura fişe para ödüyorlar. E tabi bunlar mesela bazı, e, bazılarının hepsinde değil yani. Bazılarının huzursuzluğa sebep oluyor. Neden ucuza işte muhasebe tutuyorsun, işte neden tarifeden para almıyorsun, neden oda kayıt belgesinden para almıyorsun? Ya yetiyor gelirlerimiz bize. Yani in-, empati yaptığımızda insanları biz, e, yani biz hakkımızdan, e, kötü konuşulmasını, iyi anılmamayı istemiyoruz. O yüzden bizim uygulamamız bu şekilde. Her yiğidin hani bir yoğurt yiyişi tarzı vardır, yemek yiyiş tarzı vardır. Biz de böyle uyguluyoruz yani.
Peki başkanım, pandemi döneminde e, e, esnaflara, üyelere herhangi bir odanız açısından yardımdır ya da herhangi bir...
Evet. Şimdi zaten bütçe gelirlerimiz ortada. Biz pandemiden önce üyelerimize mesela kullanmaları için kesim önlüğü yaptırdık. Biz ziyaretlerimizde siz de tıraş olurken görüyorsunuzdur Berberler Odası yazılı. O, e, önlükleri de artık. Bayan kuaförü üyelerimize boya yaparken kullandıkları hani, e, kamuoyunda kasap önlüğü diye bilinir. Hani adı öyledir. Onları dağıttık mesela imkanlar ölçüsünde.
Bunları yapabildik. İmkanlarımız ölçüsünde e, bir şeyler yaptık. Mesela biz yine sosyal yardım olarak baktığınızda işte Merkez Efendi Belediyesi e, Engelsiz Yaşam Merkezi'ndeki berber salonunun teşrifatını da biz oda olarak biz üstlendik mesela. Onu da biz yaptık. Yani e, ara sırada da böyle sosyal faaliyetlerimiz burada oluyor. Mesela burada yukarıda kafeteryayı biz e, onu da sosyal sorumluluk olarak düşündüğümüz için yaklaşık üç yıldan beri e, Çölyak Derneği gelip kullanıyor. Toplantılarını yapıyor. Orada kendileri yemeklerini yapıyorlar. Kendilerinden de hiçbir ücret de talep etmiyoruz yani. Kapımızı açtık. Mesela bu tür sosyal faaliyetler de yapıyoruz yani.
Teşekkür ederiz.
Peki e, bundan sonraki süreçte eğer başkanlığı kazanırsanız, seçimi kazanırsanız e, herhangi bir projeniz var mı esnaflarla ilgili?
Şimdi e, tabii ki şimdi afaki böyle e, şunları yapacağız diye bir şey yok. Biz esnafımızı üzmeden yine yolumuza devam edeceğiz. Dün olduğu gibi onlarla ilgili eğitim, seminer gibi faaliyetlerimize de hiç ara vermeden e, devam edeceğiz. Sadece pandemide ara verdik biz buna. E, pandemi döneminde biliyorsunuz zaten iki kişinin, üç kişinin bir araya gelmesinin yasak olduğu bir dönemdi. Biz düzenli olarak zaten her ay burada eğitim, e, seminerlerimiz bizim oluyor. Gördüğünüz gibi yerimiz de buna son derece uygun. Hem kuaför arkadaşlarımızı, hem berber arkadaşlarımızı, hem güzellik salonu üyesi arkadaşlarımıza yönelik eğitimlerimize devam edeceğiz yani. Çünkü odaların imkanları belli zaten arkadaşlar. Şimdi bütçe de belli zaten. Kaldırıp da burada e, şunları şunları yapacağız diye fazla da olmayacak, yapamayacağımız şeyleri de e, söylemenin bir gereği yok. Bütçemiz imkanları ölçüsünde biz yine hizmetlerimize devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Başkanım, kaç kişi oy kullanacak? Seçim ne zaman, nerede?
E, bin dört yüz doksan beş kişi oy kullanacak. Seçimimiz de e, Bağbaşı yolu üzerinde Katipoğlu Düğün Salonu'nda.